Ee, bağlama artık benim sır arkadaşım oldu. Ee, yoldaşım oldu, her şeyim oldu aslında. Sıkılıyorum, gidiyorum bağlama çalıyorum veya e, özlediğim günler bile oluyor aslında. Hani onsuz yapamıyorum artık.
Bağlamayı ben önceden çalanı çok görüyordum. Çok dikkatimi çekiyordu. İlgimi çok çekiyordu. Ee, böyle türkü dinlemeyi çok seviyordum. Ona aynı zamanda bağlamayla eşlik etmeyi de çok istedim. Ee, bu sene Anadolu Lisesi'ne geldiğimde e, müzik öğretmenim Delil Hoca sayesinde sağ olsun bağlama kursu açtı. Kendisiyle bağlamaya başladık. Ee, böyle devam ediyoruz. Kendimi geliştirmeyi e, de hedefliyorum.
Yani dışarıdan bakıldığında aslında bağlama bir ağaç parçası. Bence Anadolu'nun hafızası. Yani bu ağaç parçasında saklı Anadolu'nun hafızası.
Ee, çocuklar bu sevdanın tadını aldılar. Bağlamanın ne anlattığına dair fikirleri oldu. O mesajı aldıklarını düşünüyorum. E bizim de gayemiz biraz buydu zaten. Yani çok iyi enstrüman çalmalarından ziyade e, bu uzun koşu. Ee, önce sevmeleri lazımdı. Çünkü sevdikten sonra biz olmasak da devam ederler. Sanki bunu başardık bir noktada.
Bağlama benim yol arkadaşım, sırdaşım, buradaki dostum.
Ekleme bir koca konak, ekleme aman aman. Nazlı da yarim yine yine geldi aklıma. Nazlı da yar.
Bu ekibin içinde olmaktan mutluyum. Arkadaşlarımla saz çalıyorum, eğleniyorum.
Adım Mustafa, soyadım İmece. Şemdinliyim aslen. Ee, Hakkari Anadolu Lisesi'nden okuyorum. Ee, üç aydır bağlamaya başladım Delil Hoca sayesinde. Ee, küçüklükten beridir müziğe bir merakım var. Ee, müziği seviyorum. Küçüklükten beridir şarkılar söylüyorum. Ee, daha iyi müzik çıkarabilmek için kendimi bağlamaya yazdırdım ve kendimi geliştirmek e, için Delil Hoca sağ olsun her şeyi yaptı.
Erdal Erzincanlı'nın, Aşık Veysel'in, Neşet Ertaş'ın kalbinin diline söyleyemediklerini, diline döktüremediklerini saza döktürdüğü gibi ben de kalbimin dilime söyleyemediklerini sazıma döktürüyorum. Saz benim için apayrı bir şey.
Bağlamayı çok sevdim. Sanki hayatımda eksik bir parça varmış ve onu tamamlamış gibi hissediyorum bağlamayla beraberken.
Ben Barış Çetin, Hakkari Anadolu Lisesi'nde oku- okuyorum. dokuzuncu sınıfım. üç aydır bağlamaya başladım. Bağlama benim en yakın dostum.
Ee, yine hakkını teslim etmemiz gereken büyüklerimizden bir tanesi. Ee, işte gelip gördünüz, bir sürü bağlama alındı, bir sürü ekipman alındı, bize alan açıldı. Bize bu alanı açmada İl Emniyet Müdürümüzün, Hakkari İl Emniyet Müdürümüzün Salavat Mete Pınar, e, bu işe ilgisinin çok büyük faydasını gördük. Çünkü biz çok heyecanlıydık evet ama e, bu heyecanımız içimizde de kalabilirdi. Sağ olsun heyecanımızı dökecek alan açtı bize.
Of, farımaz da deli gönül farımaz. Aktı gözümün yaşı kurumaz, kurumaz.
Yani aslında çocukların bu müziğe, bu enstrümana ilgisine şaşırmamak lazım. Çünkü e, hepimizin genetik kodlarında, kültürel kodlarında var. Bir diğer yanı da ayakları toprağa basan bir müzik bu. Yani popüler tabirle belki organik diyebiliriz, doğal diyebiliriz. Ee, içinde samimiyetsiz hiçbir şey yok. Velhasıl biz hayattaki anlamı bu ağaç parçasında bulduk. Çocuklarla paylaştığımızda bu anlamdır.